T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta şampiyonluk mücadelesi veren KOCAELİSPOR evinde oynadığı maçta Kırşehir Futbol Spor Kulübü'nü üç sıfır mağlup ederek liderliğe yükseldi. Kocaeli Yeni Stadyumunda oynanan maçı Sinan Dereci, Mert Bayraklı ve Enes Biroloğlu hakem üçlüsü yönetti. KOCAELİSPOR maça Gökhan Değirmenci, Mehmet Yılmaz, Yalçın Kılıç, Diogo Özçakmak, Atilla Turan, Yusuf Cihat Çelik, İlyas Kubilay Yavuz, Tayfun Aydoğan, Cem Ekinci, Samet Ali Kaya ve Okan Eken on bir ile başladı. Kırşehir Futbol Spor Kulübü ise maça Burak Yaşar, Sırat Yeşilördek, Sinan Altınel, Ahmet Üner, İsmet Benli, Zihni Temelci, Faruk Öcal, Mustafa Karabulut, Savaş Yorulmaz, Doğan Can Diner ve Taylan Olgun on bir ile başladı. Maça taraftarlarının desteğini arkasına alarak başlayan KOCAELİSPOR, maçın on beşinci dakikasında Yalçın Kılıç'ın kafa golüyle bir sıfır öne geçti. Maçın otuz beşinci dakikasında Kırşehirsporlu Mustafa'nın kaleye gönderdiği topu Yalçın Kılıç kale çizgisinden çıkarttı. Maçın kırk beşinci dakikasında Mustafa Karabulut'un ceza alanı içinde kaleye çektiği şutu kaleci Gökhan son anda kornere çeldi ve maçın ilk yarısı Kocaelispor'un bir sıfır üstünlüğüyle sona erdi. Maçın ikinci yarısına da etkili başlayan KOCAELİSPOR maçın elli sekizinci dakikasında golcü futbolcusu Okan Eken'in golüyle skoru iki sıfır yaptı. Herkes maçın bu skorla bitmesini beklerken Kocaelisporlu Cem Ekinci maçın doksanıncı dakikasında attığı gol ile skoru üç sıfır yaptı. Maçın beş dakikalık uzatma dakikasında başka gol olmadı ve maç Kocaelispor'un üç sıfır üstünlüğüyle sona erdi. Maçı üç sıfır kazanan KOCAELİSPOR puanını kırk beşe çıkarttı, liderliğe yükseldi.